Çapkını dizisinin başrol oyuncusu Mert Ramazan Demir'in geçen günlerde ödül gecesinde partneri Afra Saraçoğlu ile yakınlaştığı iddia edilmişti. İkilinin samimiyeti Saracoğlu'nun sevgilisi Mert Yazıcıoğlu ile çok yakın dost olan Kubilay Aka'yı rahatsız etmiş. Bu durum ortamda gerginlik yaratmıştı. Ardından Kubilay Aka Mert Ramazan Demir ile kavga etmişti. Mert Ramazan Demir olaylı gecenin ardından ilk kez konuştu. Evet öyle bir şey oldu diyen Demir her şeyi tek tek anlattı. Yalı Çapkını dizisinin ekibi geçen günlerde bir gece kulübünde eğlenirken olaylı bir geceye şahit olmuşlardı. Başrolü paylaşan Mert Ramazan Demir ile Afra Saraçoğlu'nun yakınlığı Kubilay Aka'yı rahatsız etmişti. Afra Saraçoğlu'nun sevgilisi Mert Yazıcıoğlu ile yakın arkadaş olan Aka herkesi hareketlerine dikkat edecek diyerek Mert Ramazan Demir'in üzerine yürümüştü. Ortama gerilince Yalı Çapkını dizisinde Mert Ramazan Demir'in sağ kolu Abdin'de hayat veren Elçin Arıcı da araya girmişti. Ardından Kubilay Aka evine yollanmıştı. Yeni detaylar ortaya çıktı olayla ilgili. Kubilay Aka'nın Yalı Çapkını dizisinin başrol oyuncusu Mert Ramazan Demir ile kavgasından yeni detayları ortaya çıkmıştı. Mert Yazıcıoğlu ne tepki verdi? Yaşanan bu gelişmelerde Mert Yazıcıoğlu'nun ne tepki vereceği merak konusuydu. Yazıcıoğlu'nun insanları yanlış anlıyor diyerek sevgilisi Afra Saraçoğlu'nun da dışarıda daha dikkatli davranmasını istediği ve konuyu çok büyütmeden kapattığı konuşuluyor. Rahatsız boynunda bir sürü Mert Ramazan Demir ilk kez konuştu bu durumda. Kavganın ardından ilk kez konuşan Mert Ramazan Demir evet öyle bir şey olup diyerek olaylı geceye doğruladı. Genç oyuncu şu ifadeleri kullandı. Evet öyle bir şey oldu. Olay çok büyüdü. Gereksiz gündem oldu. Biz Afra ile çok eski arkadaşız. Saçma sapan bir yere gitti. Manipülasyona uğradı. Bizim başımızda patladı. Kubilay ile göz göze bile gelmedi. Kavga olmadı. Ben zaten dışarıdaydım. Öte yandan Elçin Arıcı olaylı gece sonrası Karaköy'de magazinde Hatti kamerasına konuşmuştu. Arıcı kavga konusundaki sorular karşısında teşekkür ederim. Hiç öyle şeyler konuşmaya gerek yok demişti. Şimdilik ise bizden bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerden anında haberdar olursunuz.